Bodrum'u eğer bu mevsimde ziyaret ederseniz eşsiz mavi ve mis gibi çiçeklerin yanında bir de böyle traktörler göreceksiniz. Şimdi Ece ve Özgün'ün işlettiği Kamp Bodrum'un deposuna su boşaltan bu traktör muhtemelen Bodrum'da bu sabah yüzünüzü yıkadığınız suyu da taşımıştı. Sahibi Dinçer Genç 3 ton su taşıyan traktörle günde 6 tur yapıyor. Bu da 18 ton su taşıdığı anlamına geliyor. Sınırları zorlayan şirin kasabada yılın yarısında yeraltı suları bir yerden bir yere taşınıyor. Taşıma suyla değirmen döner mi? Çiftçi Dinçer Genç anlatıyor.
Ben çiftçi bir arkadaşım, Dereköy'de oturuyorum. Çiftçilikle uğraşıyorum. Traktörüm var. Böyle arkadaşlarımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz. Su konusunda Bodrum'da çok sıkıntı var. Vatandaşlarımıza böyle yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ayrıca traktörümden buradaki Özgür abimin çöpüdür. Bunlara yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Peki bu su meselesi nedir Bodrum'da? Şimdi yaz gelince böyle traktörlerle su mu taşınıyor?
Yaz geldiği zaman traktörlerle su taşınıyor, kamyonlarla su taşınıyor. Bodrum'un çilesi bitmiyor. Su sıkıntısı çok büyük. Şöyle bir büyük. Eskiden Bodrum ufaktı. Şimdi büyüdük sıra. Her yere imar açıldı. İmar açıldı sıra su sıkıntısı fazlalaştı. Yağmurlarımız gıt. Yağmurlarımız düzgün yağmadı. Bu sefer barajlarımızda su olmadığı için su basamıyorlar. Yetişmiyor su. Alan genişlediği için bu sefer su sıkıntısı fazlalaştığı için traktörlerle vatandaşlarımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Sen günde ne kadar böyle su taşıyorsundur traktörünle? Kaç yere gidiyorsun? Kaç litre su taşıyorsun? Ve nereden alıyorsun?
Ya şu anda kendi kuyumuz var. Kendi kuyumuz, yani daha doğrusu Dereköy'de amcalımızın, Recep Bakan diye bir amcamız var.
Nerede?
Onun kuyusundan alıyorum. Allah razı olsun, o da yardımcı oluyor bize. Vatandaşlarımıza yardımcı olmak için su, en büyük sıkıntı su sıkıntısı. Ne olursa olsun her şeyde her türlü yaşam olur ama su olmayınca hiçbir şey olmuyor.
Peki yaz sezonunda yani en çok kaç litre taşıyorsunuz?
Aşağı yukarı 6 traktör falan su taşıyoruz.
Taşıyor.
3 ton taşıyor. 6 traktör, 5 traktör su dağıtıyoruz vatandaşımıza.
Yani 18.
Tabii ki bunu aşırı dereceye kaçmıyoruz. Kendi eşimize, dostumuza götürüyoruz yani.
Bunlar yeraltı suları aslında.
Çünkü yeraltı suları, yer altında yağmurlarımız olmadığı için fazla aşırıya kaçmıyoruz. Sadece ihtiyaçı olan kişilere yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Bunlar kamp işletme, yani küçük işletmeler mi?
Küçük işletmeler, evler olsun. Büyük işletmelere biz yardımcı olamıyoruz. Çünkü yer altında artık su sıkıntısı da başlayacak bu yağmursuzluktan dolayı.
Şu anda kritik bir yerde mi? Ya da mesela şimdiki su ne kadar idare eder aşağı yukarı?
Şu anda bu Mumcular'daki barajda su aşağı yukarı eğer devamlı açılırsa 15 gün veya 20 gün Bodrum çevresine yetecek suyumuz var.
Sonrasının ne olacağı, ne olabilir yani?
Hemen bunun bir çaresini bakmaları lazım. Bakılmadığı takdirde bayağı bir sıkıntı olacak yani.
Yani böyle taşıma suyla
Şunu da söyleyeyim, yağmurlar eğer böyle yağmurlar yağmazsa yer altındaki sular da bitecek.
bunu da taşıyamayabilirsiniz yani.
Tabii ki canım. Ya.
Yazın öyle bir şey oldu, hiç başınıza geldi mi yani su bu kadar büyük bir kıtlık haline dönüştü, taşıyamadığınız?
Yok, Allah'a çok şükür hamdolsun. Öyle bir şeye gelmedi ama çünkü fazla yer altına yüklenmediğimiz için yüklenseydik Bu sıkıntıları yaşayabilirdik. Kendi halimizdeki, çevremizdeki yani işletmeler olsun, evler olsun, kullanabilecekleri şeyi, ihtiyaçlarını karşılayabilecek şekilde yardımcı oluyoruz.
Peki çiftçiliğini nasıl etkiledi bu susuzluk? Etkiledi mi?
Çiftçilikte etkiliyor tabii ki, hayvanlarımız var. Taşıma suyundan sulama yapıyoruz. Şebeke, bir bahçe otunu aldım. Şebekede normalde şebekede su olması lazım. Şebeke suyu gelmiyor. Taşıma suyla hayvanları suluyoruz. Bu tabii ki bizi bayağı bir etkiliyor mu? Etkiliyor. Ne kadar kendi malımız da olsa da yani mazot yakıyoruz, üretimin karşılığını alamıyoruz. Bu şekilde devam ederse hayvancılık da bitecek yani Bodrum'da.
Doğru. Hangi aydan itibaren? Nisan'dan itibaren mi su taşımaya başlıyorsunuz? Ya da hangi ay?
Nisan, Mayıs'tan itibaren su sıkıntısı başlıyor Bodrum'da.
Ne zaman bitiyor?
Eylül, Ekim gibi bitmeye başlıyor artık.
Sezonun bitişi yani.
Yani sezonun bitişi.
Ile beraber. Sizin gibi kaç kişi vardır bu işi yapan Bodrum'da?
Şunu söyleyeyim ben size, sadece Turgutreis'te şu anda, Turgutreis'te bahsedelim. En küçük alanını düşünelim. Şu anda orada 100'e yakın traktör var. 100'e yakın traktör su yetiştirmeye çalışıyor.
Bu ay Nisan ayı için geçerli.
Nisan ayı için konuşuyorum. Bugün 3 kişi aradı. İşim vardı, gidemedim. Yani eğer bugün şey olsaydı 3 tanker su götürmüş olacak. Çünkü yer altındaki sular tükenmek üzere. Bizim tamam biz çok şükür gördük geçirdik. Bizden sonraki nesile de bir şeyler bırakmamız lazım.